Simge anneciğim, Simge,
Simge anneciğim biz seni anlamadık ya. Ya özür dileriz. Simge anneciğim çekil.
Biz seni anlamadık. Bizi affet.
Canım Simge anneciğim, biz seni çok seviyoruz. Sen bir tanesin. Oyuncaklar için çok teşekkür ederiz.
Ben bu köpeği çok sevdim.
Simge anneciğim, biz gerçekten çok şanslıyız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar delirdi herhalde.
Aa Simge anne, biz de kek istiyoruz.
Aa, tabii yavrum. Makbule Hanım.
Hayır hayır, biz senin elinden yemek istiyoruz.
Hı?
Evet Makbuş, sen şöyle otur. Bundan sonra yemeklerimizi Simge annemiz yapacak.
Ama çocuklar, size ne oluyor böyle?
Darılma ama Makbuş, o daha güzel yemek yapıyor.
Ben mi?
Aa, aşk olsun yani.
Ee Simge anne hadi kek.
Ay şimdi yavrum hemen. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil.
Kekimizi yedikten sonra top oynayalım, tamam mı Simge anneciğim?
Top mu? Aa, aa, tabii, neden olmasın yavrum? E, sunum mu?
Hakan'a pas verdi.
Ay Ben onu halledeceğim.
Hakan, Hakan
E zaten bir eksik değil mi o projede? Tamam ben onu... Ay,
Gol! Gol! Ya ya ya! Şa şa şa! Galatasaray çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa!
Simge Hanım şu anda konuşamayacak.
Ya, ya, ya.
Çocuklarla oyun oynuyor da.
Ne? Çocuklarla oyun mu oynuyor? Alo, Nana sen misin? Alo. Kapattı.
Şimdi de ip atlayalım.
İp mi? Ama ben nasıl atlayayım? Nana'yla atlayayım.
Ben ip atlamayı bilmiyorum.
Emre ile top oynadın ama benimle ip atlamıyorsun. Demek ki beni sevmiyorsun.
Sevmez olur muyum hiç? Tamam atlayalım.
Bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım. Ben eve gidiyorum.
Özge kızım.
Sen çok sevdiğin çocuklarınla eğlenmeye devam et anne.
Ama Özge biliyorsun.
Boş ver onu. Hadi benimle ip atla. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam.
Sonra da yemek yap bize.
Evet,
Evet, evet, evet, evet.
E, bu arada Nana ile Makbuş yemeği hazırlar çocuklar.
Olmaz olmaz, sen yap sen.
Sen daha güzel yaparsın.
Simge anneciğim.
Hadi ip atla, hadi, hadi.
Hadi atla atla.
Hadi Simge anne, hadi.
Hadi Simge anneye alkış.
Atla Simge anneciğim, atla.
Ay.
Ne biçim ip atlamak anlamadım ki.
Tamam.
Alkış.
Ay ay.
Pişti.
Hay aksi.
Tamam tamam, bu kez elmaya vuracağım.
Yapma Emre, yapma yapma.
Ya su savaşı oynayalım daha zevkli.
Çocuklar ev çok dağıldı ama.
Olsun, Simge annemiz toplar.
Ay, hadi lütfen yeter artık, çok yoruldum.
Ya bizi sevmiyor musun Simge anne? Ne güzel oynuyoruz.
Emre yapma oğlum, yapma, yapma.
Aa,
Karnım acıktı, karnım.
Hah, tamam, çözün beni, size hamburger yapayım.
Hamburger mi? Ya benim canım mantı istiyor.
Mantı mı?
Yoksa mantı yapmayı bilmiyor musun?
Aa, ama nefis mantı yapan bir yer biliyorum. Oradan söyleyelim getirsinler.
Olmaz olmaz, sen yap. Biz senin elinden yemek istiyoruz.
Benimki sarımsaksız olsun.
Benimkinin üzerine yağ dökmeyin. <laughs>
Yapacak mısın?
Ne koyuyorsun bunu buraya? Yapma çocuğum. Yapma Yağmur. Yağmurcuğum. Yapma Emre'cim. Oğlum yapma, güzel oğlum.
Ver ver ver.
Aa, ay, ay yapmayın. Ay, aa. Ay. Yeter yeter. Ay, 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 ay. Ay. Ay yapmayın çocuklar. Ay yapmayın.
Aa, ay yapmayın çocuklar.
Aa.
Aa, çocuklar.
Aa, Emre yapma. Yağmur yapma. Yapma. Aa, ay, ay.
Yağmur yapma evladım.
Yağmurcuğum yapma hayatım.
Aa, ay.
Aa, Makbuş dur.
Ay, yapmayın.
Yapmayın çocuklar. Aa.
Çok ayıp çocuklar. O sizin cici anneniz.
Yağmur yapma evladım.
Ya Simge anne daha atçılık oynamadık.
Benimle de evcilik oynayacaksın.
Ha bir de bilgisayar oyunu var tabii.
Merhabalar herkese. Bu evin hali ne böyle? Simge, iyi misin?
Simge annemiz bugün bizimle çok güzel oynadı.
Hem de nasıl un savaşı harikaydı.
Ah. Ay Hakan'cığım, çocuklarla çok güzel anlaşıyoruz.
Hadi sinemaya gidelim.
Hayır, önce PlayStation oynayalım.
Tamam çocuklar. Simge'yi rahat bırakın da gidip biraz dinlensin. Yarın önemli bir sunumumuz var.
Ya.
Ben yarın için biraz çalışmalıyım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Ah. Ah.
E, nasıl geçti gününüz? Simge ile anlaşabildiniz mi?
E işte.
Fena değil.
E, Makbuş Sultan nerede?
E, yemek hazırlıyor mutfakta.
Güzel. Karnımda resmen zil çaldı.
Gerçekten mi? Ben duymuyorum. Çalmıyor. Zil sesi falan duymuyorum.
Biliyor musun? Ben senin ne zaman espri yaptığını, ne zaman ciddi olduğunu hala anlayamadım.
Günaydın Nana.
Günaydın.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Sevgili cici annemi arıyorum. Dünden beri çok özledim de.
Siz de az değilsiniz hani.
Alo. Simge anneciğim.
Geldim geldim. Aa, bu ne hal Simge Hanım?
Yağmur aradı, çok hastaymış.
Öyle mi?
Hı?
Evet Makbuş, ben çok hastayım.
Sabaha kadar hiç uyumadım.
Vah benim çitlenbiyim vah.
Bırakın beni, ben Simge annemi istiyorum.
E, neyin var?
Çok ateşi var.
Ya bakayım. Ah! Gerçekten de çocuk yanıyor.
Hemen bir doktora götürelim o zaman.
Ne oldu Yağmur?
Babacığım ben çok hastayım. Simge annem benimle kalsın, işe gelmesin.
Hay aksi. Bugünkü sunumu senin yapman gerekiyor Simge. Kızım, Makbuş'la Nana seni bir doktora götürsün, olur mu?
Ben doktor falan istemiyorum. Simge annemi istiyorum.
Ama kızım, bu sunum çok önemli.
O zaman Nana yapsın sunumu.
Hı hı.
Ay Emre'cim, Nana ne anlar sunumdan? <laughs> İlahi çocuk.
Geçen sefer Suzi şu projeyi bir gecede nasıl bitirmişti?
Hay Allah.
Unuttun mu baba?
A- ama...
Ya Simge anne gitme, beni bu halde bırakma.
Geliversin oğlum.
Tamam canım.
Bakarsın bir faydası dokunur değil mi?
Tamam ya.
<laughs>
Tamam, ne yapalım? Gel hadi.
Tamam, bir dakikada hazır olurum.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika durun.
Ya Simge anne.
Ya.
Sinemaya da gidelim ama ondan sonra da
Ay.
Sinemaya, sinemaya, sinemaya,
salonuna gidelim.
Ya bir durun.
sinemaya, sinemaya.
Demedim, demedim.
Tamam çocuklar, bir dakika. Biraz sonra geleceğim ben.
Tamam.
Tamam hadi ne olur ne olur hadi gidelim.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne.
Ay!
Anne, anne, hadi durmayın.
Ay bir dakika.
Ya!
Yapmayın.
Neden sen bizim babamıza baba diyorsun?
Hakan?
Gidelim hadi gidelim hadi hadi.
Ne? Nana dosyaları toparladı mı?
Simge anne gidelim,
Ay, bir
Baba
gidelim,
dakika durun.
gidiyoruz biz, hadi kapat.
gidelim, gidelim. Hadi Simge anne.
Nasıl her şey harika ya, anlamadım.
Anne beni bu canavarlarla yalnız bırakma.
Geliyorum ben, sen merak etme.
Özge bana canavar dedi Simge anne ya.
Ne?
Simge anne baksana.
Simge anne tamam hadi gidelim.
Ay susun! Susun!
Simge anneciğim biz geldik.
Simge anneciğim geldik.
Oyununuzu anladım küçük canavarlar. Aklınız sıra o küçücük beyninizle bana oyun oynadınız öyle mi? Bunu bir kenara yazdım ama. Şimdi yukarı çıkabilirsiniz. Özge prensesim, sen eve gidip biraz ders çalış yavrum, tamam mı?
Evet anneciğim, bunların yüzünden çok tembellik yaptım.
Haklısın bebeğim. Ben de birazdan geliyorum.
Hı hı.
Hadi.
Gamze.
Umut. Yağmur. Aslan. Hadi Hulusi sen de gelsene. Hadi be oğlum.
Ben oynayamam, nefesim sıkışıyor.
Hadi canım.
Hiçbir şey olmaz, gel bir iki dakika oyna sonra oturursun.
Yani.
Sen nasıl tüm derslerden beş alabiliyorsun? İnanamıyorum.
Çok çalışıyorum da ondan.
Nasıl çalıştığını bana da anlatır mısın?
Bu anlatmakla olmaz. Zeka ile ilgili bir şey.
Ya.
Ya.
Gamze.
Hulusi.
Yağmur.
Acıdı mı Özge?
Çekil şuradan be.
Ne oldu, çok mu acıdı?
Çok acımıştır herhalde Özge.
Müdür burada beklemenizi söyledi.
Müdürün odasına ne olmuş böyle?
Müdür neden bizi çağırdı acaba?
Bu işte Özge'nin parmağı olmasın sakın.
Olabilir. Ondan her şey beklenir.
Bakın. Annesinin durduğu çerçevede kırılmış.
Özge'nin bize tuzak kurduğu kesin.
Bunun suçunu bizim üzerimize atacak.
Kaçalım o zaman.
Evet.
Açılmıyor.
Eyvah.
İşte şimdi yandık.
Asıl Özge oyunu ben oynayacağım.
Hay aksi, misafirim de vardı. Eğer dediklerin doğruysa o canavarları elimden kimse alamaz.
Kendi gözlerimle gördüm. Odanız feci halde. Hatta annenizin resminin olduğu çerçeve kırılmış.
Olamaz. Anne, anneciğim.
Of ya. Müdür.
Müdür. Ne yapacağız?
Açılmıyor. Özge'ye ödetmemiz gerek.
Geliyorlar, geliyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kulina. Kulina.
Aa, bu nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Ama, ama nasıl olur? Gözlerimle gördüm. Burası çok feci bir haldeydi.
Neyi gördün Özge?
Herhalde rüya gördün sen.
Çocuklar, ne işiniz var bakayım sizin burada?
Şey, topumuz patladı da yeni bir top istemek için gelmiştik.
Tamam çocuklar, tamam. Hadi şimdi gidin, sonra gelin topunuzu vereyim. Hadi şimdi işim var.
Peki en çok kurbağadan korktuğuna emin misiniz?
Adım gibi eminim.
Ben de. Kaç kere söyledi bize.
Ben o odanın nasıl eski haline geldiğini hala anlayamadım.
Bazen mucizelere inanmak gerek Hulusi.
Evet. Ben bugünden sonra inanıyorum.
Ben hala bu olanlara inanamıyorum.
Ben bu gördüklerimden sonra vallahi...
Berbat gitti. Bir daha benimle konuşma.
O Özge nerede?
Ha, burada. Özge.
Şey, Özge.
Ne var?
Resim öğretmeni senin için bir teşekkür yazısı yazmış. Al bu senin, sana vermemi istedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Tüm derslerde başarılı olmak böyle bir şey işte. Annem benimle gurur duymakta haksız değil hani.
Hoş geldiniz.
Emre. Şuraya bak. Nana Makbuş görecek şimdi.
Durun çocuklar, kahvem geliyor.
Ya?
Şey, ben bir şey görmedim Yağmur. Sen gördün mü?
Yo.
Çocuklar, Makbuş her şeyi biliyor artık.
Ne?
Ne?
Demek benden sakladınsa küçük yaramazlar sizi. Alacağınız olsun sizin.
Ama Makbuş Nana kimseye söylemeyin dedi.
Sırrını üç kişiden başkası bilmemeliymiş.
Makbuş her şeyi biliyor çocuklar. Hatta bana inanmayınca Kulina onu oyuncaklar ülkesine götürdü.
Oyuncaklar ülkesine mi gittin?
Evet.
Aa, nasıl bir yer?
Ben de gitmek istiyorum.
Ben de ben de.
Bunu Kulina ile konuşurum ancak kabul edebileceğini pek sanmıyorum.
Of.
Oraya insanların girmesi yasak.
Hadi hadi anlat Makbuş. Nasıl bir yer orası?
Pastadan evler falan var mı?
Çikolatadan uçaklar var mı?
Tatlıdan arabalar falan var mı?
Çok mu istiyorsun?
Yok yok.
Oh.
Oh.
Oh. Ellerine sağlık Makbuş Sultan.
Ben yapmadım ki evladım, Nana yaptı.
Makbuş karnıyarık yapacağız deyince önce çok korktum. Sonra patlıcanların karnını yaracağımı söyleyince rahatladım. <laughs>
Gevezelik yapma.
Bırak yapsın Makbuş ya. Beni çok güldürüyor. <laughs>
Bu iyi bir şey değil mi baban? Yani seni güldürmesi.
Ee, okul nasıl bakalım?
Çok iyi. Ben okuyabiliyorum artık.
Hiç de değil, eceliyorsun.
Olsun, yine de okumak sayılır. Öyle değil mi baba?
Tabii kızım.
Merhaba cicişler.
Merhaba Simge. Oo, neler aldın böyle?
Maskeli balo için alışveriş yaptık biraz hayatım.
Annem dünyanın parasını harcadı yine.
Aa, kızım.
Maskeli balo mu?
Aa, aşk olsun Hakan. Çocuklara söylemedin mi yoksa?
Fırsat olmadı ki.
Yarın evde maskeli balo partisi veriyoruz.
Yaşasın.
Eh, sana çocuklar çok sevinecek demiştim hayatım.
Nana, duydun mu? Yarın maskeli balo var.
Duydum.
Anne, bu Nana gelmeyecek değil mi?
Şşt, sabret kızım, sabret.
Neler var bunların içinde?
Sizin için kostüm aldık. İstediğinizi seçin bakalım.
Nana, sen ne olacaksın?
Bilmem ki.
Bence örümcek adam ol.
Olur mu hiç? Prenses ol Nana. Cinderella gibi. Çok güzelsin çünkü.
Canım.
Baba prenses olsun değil mi?
Canım ben ne bileyim. Ne isterse onu olsun.
Baba sen ne olacaksın?
Bilmem ki. Hiç düşünmedim vallahi.
Prens ol baba.
Ay evet, bu kadar yeter. Kim kostümünü denemek istiyor?
Nana, sen de istersen balo hizmetçi kız kılığında gel. Çok yakışmış.
Bence sen de şebek kılığında gel. Kostüme ihtiyacın olmaz nasılsa.
Aa.
Yani.
Emre.
Aa, geldiniz mi?
<laughs> Evet tatlım. Hadi yapmamız gereken o kadar çok şey var ki.
Davetiyeler gitti mi?
Eh, Merve dün hepsini halletti.
Babacığım ben Gamze'yi çağıracağım.
Ben de Hulusi'yi.
Anne ya, çok kalabalık oluyoruz.
Sana ne?
Aa kızım daha eğlenceli.
Kimi istiyorsanız çağırın çocuklar.
Hadi Hakan, çok geç kaldık.
Hadi.
Şimdi her şeyi ben organize edeceğim.
Hmm.
Siz temizlik yaparken biz de süsleri düzenleyeceğiz.
Ben de şimdi senin gözünü şişireceğim.
Ben de.
Dur, durun çocuklar, yapmayın.
Emre.
Aa.
Aa, şşt, durun. Ben şimdi sizi bağlayacağım buraya. Gelin. Durun.
Aman çok. Bu bana yakışmadı bence.
Neden çitlenmeyeyim? Bence çok güzel oldu. <laughs>
Nana, Kulina'yı da çağıralım mı?
Ya.
Aa tabii canım, bensiz olur mu? Sabahtan beri hazırlanacağım diye canım çıktı.
Sen ne kılığında geleceksin Kulina?
Kendisi gibi gelse yeter zaten. Maskeli balodan fırlamış gibi geziyor. <laughs>
Aman Makbuş, moralimi bozamayacaksın. Çocuklar, Nana'nın dediği doğru mu? Müdürünüz de geliyor mu?
Babam telefonda söyledi. Simge onu da davet etmiş.
Ay, benim gidip hazırlanmaya devam etmem gerek. Nana sen ne giyeceksin?
Bu karmaşada hiç düşünmeye fırsatım olmadı Kulina.
Aa, biraz acele edin. Hmm.
Ya ben bu kostümü beğenmedim.
Eyvah, Özge geldi. Yine sihir yapamayacaksın.
Anası da bunu bizim başımıza polis diye koydu.
Evdeki bütün süsleri getirdim. Hadi ama hiçbir şey yapmamışsınız.
Ya gıcıklık yapma kızım ya.